Videodan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Önceki videoda E100'ü anlatmıştım. Bu videoda da Maus'u anlatayım dedim. Bir bari. Çünkü bahsetmiştik, çekeceğiz dedik o kadar. Ben de bahis edeyim dedim. Şu kamera şurada dursun isterseniz. Ne dersiniz? Şimdi bu Maus maçları yer çekimi modunda. Onu diyeyim baştan. Hepsi. Burada Maus hızlıca basıyor bu tarafa. Fütursuzca. Geldi bayağı durdu orada. Remleyemedi diye kimseyi. Ben de ona döneyim derken şey ettim. Yandan delinmedi Maus Apçır'la bu arada. Delemedim yani. Maus'un zırhı işte. Zırh yönünden zaten bir şey demiyorum Maus'a da. Saçmalıklar oluyor ya. O yüzden. Saçmalıktan kastım da mermilerin saçma sapan yerlere gitmesi Maus'ta. Nişangah full kapalıyken mermilerin denk gelmemesi. Burada şeridine vurdum 440. Yani asıl sorun o zaten Maus'ta. Normalde Maus çok kötü bir tank değil. Asıl sorun o. Yer çekiminde zaten mükemmel. Herkesin Maus kesinlikle olmalı bence. Yani yer çekiminde gerçekten en iyi tank Maus bu arada. Burada sektirdim maalesef. Yani yer çekiminin en iyi tankı abi. Bildiğin. Bir de Hak Panzer E100 iyi. Bu ikisi gerçekten en iyisi. Yani hiç VK90 falan iyi değil. En iyileri Maus oluyor. Bir de Yak E100. En çok ben Maus tercih ediyorum. İlk tercihim benim Maus, ikinci Yak E100. Üçüncüsü de VK7201. Aha, E100'ü zaten kötüleştirdiler. Önceki videoda demiştim. Büyük topla gerçekten bayağı kötü bir tank haline dönüştü. Küçük topla da hiç zevkli olmuyor E100. Malum. Neyse bakalım, burada şeridine vuracağım. Vurdum. E100'e bakalım, açı vereceğim. Sektirebilecek miyim? Bakalım. Bayağı bir inceledi. Artık ateş etmem lazım namluyu çevirip. Yani adama ateş edecekken işte böyle oluyor. Deliniyorsunuz. Taretin yanından şey ediyor. Yani dedim acaba E100'ü burada, aman E3'ü burada sıkıştırsam mı trollüğüne. Ama zaten zıplardı gerçi de. Sonra dedim E100'e gideyim bari. Maç riskli.
İlerliyoruz. Bakalım Panzerwagen ne yapacak? Bir tane 727. Yani mesela en azından E100 680 vuraydı yine eskisi kadar iyi olmazdı ama daha ideal olurdu. Bari 680 kalaydı. Burada E3 iteliyorum. Bayağı bir atış yedi. E100. Burada çarpacağım derken ateş etti. Tam çarpamadım düzgün. İnadıma yaptı desen. Burada da öldürdüm zaten. AP de atabilirdim de garanti olsun. Apçır ile. Bakalım şimdi. Abi. Evet, 5068 vurdum. 1700 sektirdim. 6 kişiye hasar verdim. 44.000 zarar ettim. Bu şekildeydi. Evet, ikinci maçımız da Ölü Ray'da olacak. Bakalım şimdi nasıl bir maç olacak. Bakalım E102 tane yakı yüzümüz var. Bak. MAUS var ben olarak. 4 tane Almanız. Karşıda kaç Alman var? E100 varmış. Bakalım şimdi. VK90. Karşıda biraz daha garip. VK90 tercih etmiş. Ben VK90 yani ben VK90'ı beceremedim bu modda pek ya. İşimi görmedi nedense. Tüh, keşke grafiği arttırsaydım ya. Video çekerken grafiği arttırırdım normalde de. Neyse, son iki maçta iyi grafik görün. Hem de biraz daha videoyu izleyenler ayrışsın diye düşünüyorum. Videonun başında çıkanlar iyi grafikle karşılaşmasın. En azından son iki maçta biraz daha izleyenler daha iyi şeylerle karşılaşsın. İnşallah hayatında. Ama videonun ilk yarısını da bile izlemeden çıkanlar karşılaşmasın. Bakalım şimdi. E100'e vuracağım. 570. Bakalım, ilerleyelim şuradan. Vuracak mıyım? Güzel. Aldık onu. Kranwagen Lord burada, ona çarpmayı düşünüyorum. 2444 ile full canını alacağım çarparak. Seyredin şimdi. Şaka şaka, full canını almayacağım. Sadece heyecanlanın diye öyle dedim. Ama yine de ölecek hemen. Şimdi vuracağım bir tane daha. Evet, direkt öldü. Çarparak olmasa da en az o kadar hızla erittik. Yaka yüze kaçarken vuracağım ama delmeyecek. Saçma bir şekilde. Herkes atar saçma yerlerden sektirir, ben de atıyorum delemiyorum ya. Vallahi garip bu işlemler.
E50M'ye vuracağım ama denk gelmeyecek. Aşağı düştü mermi. Maus'un topu iyileştirilmeli. Niye kötü anlamadım ben de Maus'un topu bu kadar. Az daha iyi niye yapmadılar? Her zaman haksızlık yapıyorlar şu Alman ağırlarına, zaten geri beyinliler. 2400 vuruyoruz. Diyap adam gibi de bir top ya. İnanılmazlar ya. Yani Maus'ta ne alaka? 400 vuruyor yani. Yüksek vursa tamam, dağılımı kötü olabilir anlarım da. Yani 400 vuruyor. Bunun niye bu kadar kötü ki topu? Neyse denk geldi. Yine şansa atıyoruz. Yani tüm mermileri de normalde denk gelmeye de bilir. Topu kötü ya. Az önceki atış bile denk gelmeyebilirdi. Tamamen şansa oynuyoruz. Az bir şey yapmıyorlar şu tankın topunu ya. Ya K100 bile daha fazla vuruyor ama bundan iyi dağılımı var. Nasıl oluyorsa. Böyle bir saçmalık olmaz ya. 1600 sektirmek. Tamam, şimdi grafiği iyileştireyim, geleceğim hemen. Döndüm, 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 döndüm. Evet, devam ediyoruz. Grafiği iyileştirdim bu arada. Biraz geç yükleyebilir şu an ekranı. MAUS 313 ile özel kamuflajımızla oynamaya devam ediyoruz burada. Alman tankları yerçekimi modunda bayağı tercih ediliyor. Mesela MAUS hiçbir maçta ben görmem. MAUS mesela hiç kimse almıyor. Ama yer çekiminde görüyorum. Biraz daha normal düzeyde. Normalde olsa görmeyiz. Son zamanlarda zerre görmüyorum zaten. Hiç MAUS kullanan yok. Yani niye yok anlamadım. Zırhı kötü de değil aslında. Kesinlikle kötü bir zırhı yok. Herhalde yavaş diye şöyle azıcık daha hızlı olsa aslında var ya tercih edilir he. Biraz daha çok. Çünkü yer çekiminde tercih ediliyor. Niye? Hızlı diye, yavaş değil. Yani 25 kilometre çok düşük. E100 bile 30 kilometrelere çıkıyor.
Maus yavaşlığından dolayı tercih edilmiyor abi. Biraz hızlansa zırhı gayet yeterli ve ideal. Maus'a göre gayet yeterli bir zırh. Ama şu hız 25 çok düşük oluyor ya. 28 olsaymış bari, 25 de aşırı düşük lan. Yüzden yakı yüzden 5 kilometre daha düşük. O kadar da fark olmasın ya. Bu kadar da fark olmasın da. Kesinlikle Maus'un tek eksik yanı şu hız abi. Ha bir de şu topu da kötü aslında. Yani topu da biraz iyileştirilmeli aslında. O, sadece o eksiği yok. Yani dediğim gibi abi. Topu niye kötü anlamadım abi. Asıl sinir olduğum nokta da topu zaten ya. Azıcık iyi yapsaydınız. Sanki 600 vuruyor ya. Böyle bir dağılım nişan alma yok ha. Asıl sinir olduğum nokta zaten. Şu topu. Hızı da bir 2-3 kilometre fazla olsaymış iyiymiş. Neyse bakalım şu yeni gelecek güncellemede Maus ekstra hızlı olacak diyorlar. Ben hız veririm Maus'a. Zaten zırhı yeterli, ekstra %3 zırh <laughs> işimizi görür. Daha çok hız gerekiyor. Çünkü 25 kilometre ile gidiyor abi maksimumuz. Aşırı az. Bari 28 falan olsa ideal derdim. Burada ne geç ateş ettim lan, az daha. Atamıyorduk yani. Gölge nerede abi? Gölgeleri de açtım ben de ha. Şimdi gördüm. Attım burada, deler mi? Bakalım. Deldi. Azıcık açılı durunca da işte önden yiyor. Eğimli bir yerde durursanız azıcık ön üstü o kadar kuvvetli değil. Hiç eğim vermemelisiniz. Yani AP'ye soktu adam. O yüzden eğimli arazilerde dikkatli olmalısınız. E100 gibi zırhlı değil ön üstü Maus'un. Güzel atış yaptım orada bu arada. Tam remleyecektim, yavaşlattı beni grillde. Burada atamadık. Denk gelir miydi bilemedim ama. Burada döneyim hemen. Atışımı yaptım. 490. Bakalım remler miyim? Birisi ateş etti, delemedi. Ben de remledim. Neyse ki delememiş. 5 kilo. Bu arada artık webcam kullanmayı planlıyorum. Bakalım siz de nasıl isterseniz tabi. Genelde webcamlı videolar daha çok seviliyor diye. 4700 vurdum. Detaylı bakmamıza gerek yok her şeye. 4700 işte, daha ne? Kredi de eksidir yani kesin yine. Eksi 44.000 ilk maçta gösterdim. Her maç eksi 40.000 yiyorum yani. Premium hesap yok diye. Gerçi premium hesap olsa da belki de olmaz yani. Premium hesap olsa da yine zarar ederim tahminen.
Yani 5-10 bin yine zarar ederim muhtemelen. Çok bir donanım da yok. Adrenalin falan var. Pahalı sarf malzemeleri yok. Ama yine de eksi yiyoruz abi. Harbi. Evet, şimdi burada E100 basıyor. Delemedim. Burada aşırı saçma bir yere gitti bu arada. Taretin ne alaka lan? Burada grili remlemeye çalışıyor. Bakalım delecek miyim? İyi. Niye delecek miyim diye dedim abi. Çünkü bir kere hatırladım da delememiştim sanki ya. Saçmalık olmuştu da neyse. E100 yan duruyordu. Delinmedi. Sadece palet oldu. Ne alakaysa. Siyah gösteriyordu. Bazen saçmalıklar olabiliyor. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Oyun oynayanlar az çok bilir. Saçmalıklar oluyor bazen oyunda. Bakın mesela örneğin bu şekilde. Adamın ön altına attım. Nereye gitti? Mouse basıyor. Dönüp bir vuracağım ona. Bakalım. Güzel. Şu mouse'un topu. Bakın mouse'un iki eksik yanı var. Bunlar iyileştirilse mouse yeterli düzeyde ve güzel tank haline gelecektir abi. Şimdi bakın sorun ne diyeyim mi? Abi sorun mouse'un topu kötü. İkincisi de hızı çok düşük. Yani 25 kilometreye giden tankı kaç maç oynarsınız bilemiyorum yani. Onu diyeyim. İki tane büyük eksiği bunlar. Net bir şekilde söyleyeyim bunları. Bunlara bir düzenleme gelmeli. VG'ye de buradan sesleniyorum. Kesinlikle. Bu ikisine az miktarda da bir buff gelse. Şöyle 2 kilometre gelse mesela. 3 değil de hadi 2 olsun diyelim. Ama 2 de yetersiz. 3 gelmeli bence. 28-29'lara çıkmalı abi ya. Kesinlikle çıkmalı yani. Hatta yani 30'a bile belki çıkabilir, bilemedim ama hadi olsun 29. En az 3 kilometre hızına buff gelmeli. Topuna da yani topu için de nişan alma ve dağılımı hafif hafif buff gelmeli. Hafif hafif. Burada E100 geliyor. 378 vurdum. Nişan almasına 0.4 civarında bir buff gelmeli. Ya da 0.3 o civarlarda diyeyim. Dağılımına da burada nasıl delmedi ya? Bak gördünüz mü? Saçma yerlere gidiyor mermiler habire ha.
Dağılımına da işte azıcık bir buff yani. Böyle illa değer konuşmamıza gerek yok çok yani. %3, %5 arası bir buff lazım işte topuna. Topunun özelliklerine. Az gibi duruyor ama kesinlikle fark edilir yani. Az gibi dursa da kesinlikle getirilmeli. Çok yetersiz. Bakalım şimdi maçı çevirebilir miyiz? Burada güzel atış. Şansıma full çekti. <clears throat> Gol attım çünkü. Maus'un AP'si de düşük geliyor he. Topu kötü genel olarak. Deliş yönünden de sıkıntı. AP'si de goldu da düşük geliyor. Burada öldüm, dönemedim, şu evin ucuna çarptım tersine. Dönemedim, orada dönsem sektirirdim tam, azıcık daha dönseydim. Neyse bakalım. Siz de yorumlarınızı yazın ne düşünüyorsunuz diye. Bak bu maç gerçekten iyi, 6K vurmuşum neredeyse. 2600 sektirmek. Gördüğünüz gibi yine 40 küsür bir kredi zararı etmişim. Her maç zarar ediliyor yani Maus'ta. Malum büyük tank diye. Ağır tank daha doğrusu, bayağı bir ağır olduğu için tamir masrafı vesaire çok gidiyor Maus'ta. Yani hep gördüğünüz gibi 40K falan zarar abi. Neyse görüşmek üzere, yeni video içeriklerinizi bekliyorum. Önerilerinizi yazın yorumlara ve videomu da beğenmeyi unutmayın.